Cam kemik hastalığı nadir görülen genetik bir hastalıktır. Kolajen üretiminin bozuk olmasına bağlı olarak kemikler anormal şekilde kırılgandır. Vücudun değişik yerlerindeki kemikler kendiliğinden kırılabilir.
Herkese merhaba. Bugün sizlere cam kemik hastalığı denilen osteogenesis imperfecta hastalığından bahsedeceğim. Bu hastalıkta COL1A1 ve COL1A2 genlerinde mutasyona bağlı olarak tip 1 kolajen miktarında azalma ve yapısında bozulma ile giden kalıtsal nadir görülen bir hastalıktır. Çeşitli gen mutasyonları nedeniyle hastalıkta birçok alt tip görülebilmektedir. Tip 1 ve tip 4 otozomal dominant kalıtılan, yani kuşak atlamayan, daha ılıman seyirli olan subtiplerdir. Tip 2 ve tip 3 ise daha ağır seyirli, yine otozomal dominant kalıtılan alt tiplerdir. Bunun dışında yine otozomal resesif kalıtılan farklı subtipleri de mevcuttur. Tip 1 kolajen kemiğin elastikiyetini ve dayanıklılığını sağlayan önemli bir bileşendir. Kemik dışında deride, tendonlarda, sklerada ve dişin dentin tabakasında bulunabilir. Kemiklerde kırılganlığın artışına bağlı olarak büyük kemik kırıkları, onun dışında remodelizasyon bozukluğuna bağlı olarak ise büyük kemik eğrilikleri görülebilmektedir. Yine ortopedik olarak boy kısalığı, eklem hareket açıklığında bozulma ve kemik ağrıları, vertebral kompresyon kırıkları ve skolyoz diğer ortopedik problemlerdir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuza devam edelim.
Bunun dışında hastalarda işitme problemleri, diz çürükleri, kardiyovasküler problemler görülebilmektedir. Hastalığın tanısında dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi hastanın ailesinde cam kemik hastalığı olan birey varlığıdır. Bunun dışında klinik muayene, hastanın fizik muayenesi yani hastanın klinik belirtileri, kemik biyopsisi, genetik testler ve radyolojik değerlendirme, MR, tomografi, röntgen gibi tanıda bize yardımcı olabilir. Hastalığın tedavisinde erken aşamada ortopedik olarak kırıkların redüksiyonu ve alçılaması, bu sayede deformitenin önüne geçilmesi amaçlanır. Yine kemiğin korteks kalınlığını arttıran ve eğrilikleri azaltan ve kanseröz kemik oluşumunu artıran bisfosfonat tarzı ilaçlar kullanılabilir. İleri yaşlarda büyük kemik kırıklarında hastalara uygulanacak tedavilerden birisi cerrahi tedavilerdir. Yine oluşan eğrilikler deformite düzeltici cerrahiler ile tedavi edilebilir. İleri derece skolyozlarda da yine posterior füzyon ameliyatı ile cerrahi tedavi yapılabilmektedir. Bunun dışında hastalara az önce bahsettiğimiz diz çürükleri, işitme kayıpları ve kardiyovasküler problemler için ilgili bölümlerce gerekli tedavi yapılmaktadır.
Hastalığın tedavisinde fizik tedavi önemli bir yer tutmaktadır. Bu yöntemle hastanın kas gücü arttırılır, eklem hareket açıklığı korunur ve düşme riski en aza indirilir. Belirtmek istediğim şey hastanın tedavisi multidisiplinerdir. Farklı bölümler işin içine katılabilir. Ayrıca tedavideki amaç kırıkların miktarının azaltılması, yaşam kalitesinin arttırılması ve oluşacak komplikasyonları en aza indirmektir. Yaşam kalitesini arttırmak için hastaya ve çevresine destekleyici tedaviler ve öneriler yapılabilmektedir. Örneğin travma riski düşük olan yüzme tarzı sporlara yöneltilme, fizyoterapi, kalsiyum, D vitamini ya da proteinden zengin diyetle beslenerek kemik sağlamlığının arttırılması. Bunun dışında hastaya ve ailesine psikososyal destek verilmesi, engelsiz yaşam desteği yani hastanın evinin ve çevresinin hasta uygun koşullarda düzenlenmesi önemlidir. Bunun yanı sıra hastaya tedavisinin ömür boyu sürebileceği iyi anlatılmalı, düzenli takip ve tedavilerinin sağlanması önemli bir yer almaktadır. Hepinize iyi günler dilerim.